Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zula'da gemi haritasında ölüm maçı atacağız ve hemen oynaya basalım. Maçımız başlıyor.
Rakip takımı yok et.
Silahı değiştirelim. M dört A bir'imizle başlıyoruz. Attık bombayı. Kimse yemedi. Mermi bitti be.
İki kişi.
Alırım. Arada kaldım ya. Arada kalmak çok kötü bir şey. Al götünde patlasın. Aldık. Bir mermi değiştirelim. Şuraya bir göz atalım.
İki kişi.
Yerimizi bildi. Yapacak bir şey yok. Şu anda yeniyoruz. Bir bomba, iki zomba. Üf, bombaya düştü. Bir alttan baskın. Ah be, öldük. Şansa bak. Bir bomba sallayalım, biri geliyor gibi. Şuradan dalalım. Bir pusu. İki kill. Enseledi bize. Şuraya bir bomba attık. Alamadık adamı. Maalesef. Headshot. Yedik. Bizim takımda birinciyim. Bizim takım şu an üç sayı üç sayıyla yeniyor aynen.
İki kişi.
Üf. İki kişiyi aldık.
Üç kişi.
üç. İyi gidiyoruz.
Kasap. Doğrarım. Seri katil. Kafadan aldık. Bakıyoruz adam var mı yok mu? Bir deşelim onlara. Şuradan biri yedi ama ölmedi. Bir mermi değişikliği. Şuraya bir pusu. Seri katil tabi. Kill çaldı ya.
Seri katil.
Tabi.
Seri katil.
Onlu combo geldi. Ama öldük. Tacımı taktım. Ve devam ediyorum. altı kere ölmüşüm, bir asistim var. on yedide öldürmüşlüğüm var. Havada kar yedik. Hop bir üç yüz altmış ve bombayı yedi. Bakıyoruz buralara. Adamlar var. Yukarıya çık. Ah be, öldük. Hadi bu maçı alıyoruz. Ve tacımla bitiriyoruz. yedi yedi yedi. Yukarıdan yedik maalesef. Şuraya bir bomba. Öldü mü? Öldü mü? Ölmedi. Yersin böyle. Ben de naneyi yedim. Oraya bir bombayla orayı uçuracağım. Bakın iyi izleyin şimdi. Oba. Ya bir çekil ya. Alırım ince.
Maçı kazandın.
Yes. ATOMKARINCAN birinci. Her zamanki gibi. Silahım parıl parıl, ışıl ışıl, pavyon gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Videoyu beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.